Vay be, nereden nereye? Eskişehir'den aldık getirdik. Herkes dedi ya araba güzel, nesi var? Söktükçe pas, söktükçe çürük. Bir şeyler çıkıyor, eksikler onlar bunlar. Parça bastırdık, Eyüp abi parçalar bastırdı falan. Yani arabanın böyle eski üç sene önceki hallerine bakıyorum. Şimdiki hali gerçekten fabrikadan çıkmış gibi duruyor. Heyecan verici ya. Böyle anılar yani. Kıbrıs'taki anılar, bunu toplarkenki anılar. Bir sürü insanla tanıştık, bir sürü insanla sohbet, muhabbet. Hani böyle araba toplamanın haricinde de yeni insanlar tanıyorsun, yeni arkadaşlıklar ediniyorsun. Sen nasıl buldun?
Yani hayal ettiğimden çok daha güzel.
Değil mi?
Bayağı.
Maşallah vallahi güzel oldu ya.
Keyifle kullan. Vallahi heyecanlıyım yani.
Ben, ben sizden daha çok heyecanlıyım.
<laughs>
Keyifli ya. Hani hep soruyorlar niye Taunus diye. Anısı çok çünkü ben birçok şeyi bu arabada öğrendim. Öyle. Hadi bakalım. Diğerlerinin de görüşlerini alalım. Evet arkadaşlar, beklenen gün geldi. üç senedir, yani üç sene geçti. iki bin on dokuz Nisan'dı.
Nisan'dı. Sonra pandemi girdi.
Pandemi girdi, ekonomik krizler, onlar bunlar.
Ekonomik krizler, ondan bugün en son savaş haberleriyle uyandık.
Maalesef, maalesef. Sonunda Taunus'umuzu bitirdik. Artık son böyle incik boncukları kaldı. İşte muayenesi kaldı. Sonra artık ses sistemiydi falan filan, P P F'te devam edeceğiz. Abi sen arabayı gördün.
Evet.
Ne diyorsun?
Abi çok güzel oldu ya. Ya bu kadar güzel olacağını düşünmemiştim ben. Mükemmel bir sonuç çıktı.
Vallahi benim de içime bayağı sindi. Böyle tabii ufak, çok ufak tefek yapacaklarım var ama genel olarak gerçekten hayalimdeki gibi oldu.
Hı hı. Aynen benim de vallahi hayalimden öte oldu.
Yani boya işçiliği aslında en hızlı biten işçilikti. Boya kaportayı da Uğur Usta sağ olsun acayip güzel yaptılar.
Evet.
Boya da çok güzel oldu. Sonra araya pandemi girince hani bazen size de diyorlar ya bir bitiremediler falan. Aslında bu taraflık bir durum yoktu. yedi sekiz ay pandemide benim parçalar yattı.
Evet.
Öyle öyle uzadı işler.
Tabii abi yani sağlık şeyine döndük hepimiz. Sağlığımızı korumaya çalıştık.
Sen de Covid oldun.
Tabii tabii hepimiz bütün şirket oldu çıktık. Ekonomik darboğaz oldu o arada. Yani iki sene gerçekten hiç kimse elini kolunu kıpırdatamadı.
Aynen. İnşallah bundan sonra güzel günler bizi bekler. Taunus'la gezeriz.
İnşallah.
Evet Ebru Hanım, size geliyoruz.
Hoş geldiniz.
Kanalımızın kırmızılı kadını.
<laughs> Şimdi bugünün anlam ve önemine uygun giyinmek istedim.
Evet, her zaman olduğu gibi çok şıksınız.
Ee, çok teşekkürler, çok sağ olun. Çünkü araba o kadar güzel oldu ki bu arabayı bir bakan bir daha bakacak bence.
Vallahi öyle.
Yollarda herkes size öyle el sallayacak, <laughs> imza isteyecek.
Ay, feno, feno, bizden fazla fenomen olabilir araba.
Evet, kesinlikle öyle. Çok güzel oldu araba.
Yalnız montunuzla renk cuk oturmuş yani.
Ee, İşte özellikle seçtim çünkü bu o kırmızıyı gördükten beridir benim hayallerimde böyle nasıl olacak, nasıl olacak, nasıl olacak.
Evet. <laughs>
Özellikle de motor kısmı da mükemmel olmuş yani bayıldım.
Evet, orayı da kırmızı yaptık.
Bayıldım. Öyle bakalım beğenecek mi herkes?
Şimdi muayene falan bitsin. Benim aklımda şey var. İşte Ercan abiyle senle senle falan böyle kısa kısa turlamaca. Sizin yanınıza gelip onu böyle bir video yapmak istiyorum.
Valla çok çok güzel olur.
Hatta arabayı ilk aldığım Eskişehir'de Mert abi var. Ona da gitmek istiyorum. Öyle bir video yapacağım.
O çok eğlenceli olur ama bu sefer o video üç sene sonra olmasın lütfen. Acil.
Yok, üç sene sonra değil.
<laughs>
Hemen yapacağım. Artık bol bol e, Taunus videosu kullanacağız.
Şeyi bekliyoruz. Alo parçayı bekliyoruz. Buradan çıkarız. Siz de herkese.
Ne oldu senin hesap?
Hesap gitti.
Senin hesap da gitti.
Mavi tıklı hesap gitti.
Benim hesap da gitti. Biz de çaldırdık hesabı.
Abi niye böyle? Senin mavi tik de vardı.
Evet vardı.
Mavi tikli hesap gider mi ya?
Gitti işte. Gitti ve alamıyoruz.
Kem gözler.
Ay bir dakika lütfen buradan sesleniyorum izleyenlere.
Aynen.
Arkadaşlar eğer mavi tıklı hesabı geri almanın bir yolunu buluyorsanız kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın.
İşte ya bir YouTuber ya. Doğuştan YouTuber ya.
Yardım edin lütfen arkadaşlar.
Tamam, ona bakacağız.
Sizin takipçilerinizden onu yapabilecekler vardır belki.
Vardır vardır. Sordururuz.
Hı hı.
Bu arada burası Nişoto'nun yanındaki yeni yer. Burayı da böyle daha niş premium otomobillere yapacağım.
Aynen.
Açılışı da böyle yapmış olduk buranın. Şu an tabii hangar halinde bir şey yok yani.
Aynen öyle.
Hatta kuşlar falan uçuyor içeride. Ama güzel olacak burası da.
İnşallah.
Bu arada zaten üç sene önce de ilk hatırlıyor musunuz? Siz de daha yeni başlamıştınız değil mi?
Evet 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 evet. Aynen öyle.
Yani böyle bir kısmet sarmalı içerisinde. Şimdi de burası yeni açılıyor.
Aynen öyle. Uğurlu gelirsiniz inşallah yine.
İnşallah uğurlu gelirsiniz Sinan Bey.
İnşallah. Bu sefer hızlı davranırız. Bence daha bekletmeyelim. Kapıyı açalım arkamızda. Batuhan bizi Taunus'la baş başa bıraksın, izleyelim. Ve arkadaşlar karşınızda Otopark'ın Ford Taunus'u.
Tada! <laughs>
Şimdi boya gerçekten harika oldu. Ufak tefek tabii ön tarafta farların ayarını falan yapacağız. Jantlarımız harika durdu. Bunlar offsetli jantlar. Kendi Taunus jantın offsetlisi. Bir de hatırlarsanız diğer jantlarım var. Şimdi bir de muayeneye falan girecek ya. Bunlar sorunsuz geçer. O on beş jantlar çıkık oldu arkadaşlar. Onları ya janttan ya da spacer'dan falan inceltip yaklaştıracağız. Güzel durmadı. Onun için şimdilik bunlar da harika durdu bu arada. Bayıldım. Onun için böyle tutacağız. Dün tabii sizin için de bir takıp denedik nasıl göründüğünü görün diye. Şimdi bizim asıl jantlarımız bunlar.
Ama bunlar biraz dışarıda kaldı. Sonra da içeri alacağız muhtemelen bunları. Ön çok çıktı. Şu an dışarıdalar. Arka kurtarıyor. Ön ama çok fazla. Önü içeri almamız lazım. Belki Poyra'yı dört çarpı yüze de çevirebiliriz. Öyle direkt çözüm zaten. Hiç jantı ellemeden ya da jantın göbeğini belki tornalayabiliriz. Spacer var yirmi milim. dört çarpı yüz sekizi dört çarpı yüze çeviriyor. Onun için yirmi milim, yirmi beş milim kalın bakacağız. Arka kurtarıyor. Yine de biraz daha içeride olsa daha iyi. Ama jantlar muhteşem durdu. Bir de buna Ford göbek falan taktığını düşün. Süper olacak. Harika duruyorlar. Yorumlara da yazın hangi jantla devam edeyim. Mesela böyle Fordçular abi kesin bununla devam et diyor. Biraz daha böyle modifiye yeni nesil kesin on beşleri tak diyor. Ben ikisini de çok seviyorum. Ama şu ön lip bitirici yani. Ön lip gerçekten arabanın böyle o spor havasını. Şimdi bu Taunus S ya, sport versiyon, öyle yaptık. Bu lip, Granada'nın lipi, acayip bir hava katıyor arabaya. Sinyaller, bunların daha turuncu olanları var aslında. Belki onları bulup takmak daha güzel olabilir ama içim içi, nasıl içi? Taba rengi sever misiniz?
Efsane. Çok çok bayılırım. Ben tabayla fındık kabuğunu seviyorum.
Evet. Fındık kabuğunu istiyordum. İstediğim fındık kabuğu yoktu. Bu taba vardı dedim, tabayı koy.
İşte ama çok iyi olmuş. Daha aslında daha açık, içi, içi açık olunca bir tık daha iyi olmuş hatta.
Bir kadın gözüyle. Şöyle alayım mı ışığa? Alayım. Bir sesini duyuralım. Kapı bak, kapı sesi. Bunlar önemli detaylar Ebru Hanım, lütfen.
Aa lütfen yani.
Bak.
Bitim, bitim sessizleştirici mi kullandınız?
Te, te. <laughs>
<laughs> Kapı lastiklerinizi çok iyi takmışsınız. <laughs>
Bak. Kapı sesi. Çok güzel. Muayeneden sonra direksiyonumuz değişecek. Çok güzel böyle Momo'nun prototipo direksiyonu var. Harika duruyor. Şimdi muayeneden sonra şimdilik dursun. O retro havayı tamamlayacak. Sen ne diyorsun abi?
Direksiyona mı?
Genel arabaya.
Araba mükemmel oldu ya. Yani dediğin gibi kapı sesine kadar araba harika oldu.
Elinize sağlık vallahi.
Size sağ olun, ne demek.
Nişoto ve Alo Parça işbirliğinde güzel bir sonuç oldu. Ya üç sene geçse de e, değdi.
Aynen. Değdi.
Ama bir de Netex vardı, unutmayalım şimdi.
Evet.
Bir de Netex var, doğru.
Bakın videoya başlarken bir de Yunus Bey vardı.
Doğru, o ne oldu?
<laughs> O
üç senede
Gitti.
duruyor. Duruyor ama bugün çekime gelemedi.
Yapılacaklardan bir tanesi de şuraya böyle ince şerit çekilecek.
Ha.
Onun böyle Sport S biçiminde bir şey var. O tabi arabanın çizgisiyle şu plastik parçalarla çok bütünleşecek. Şimdi araba P P F kaplanacak. Kaplamadan sonra onu şeridi çekeceğiz. İşte ses sistemi yapılacak.
E ben de onu soracaktım.
Subi
Ses sistemi ne kullanacaksınız?
Ses sistemi Subi Garaj Özkan abi bize high end bir şey yapacak. Yani çok az ve öz nasıl ses sistemi olması gerekiyor, o videoda izleyeceğiz.
Wow.
Bagajda subwoofer'ımız olacak, center'ımız olacak, kapılarda takım olacak.
Of.
Zaten iki kapılı bir araba yeter.
Süper.
Dinletiriz bitince.
Yani bütün yollar asfalt ağlayacak diyorsunuz.
Asfalt ağlayacak.
<laughs>
Tabii asıl projemiz şimdi arabanın yürürü güzel oldu. Poliüretan burç yaptırdık. Sertlik ayarlı süspansiyonu oldu. Zaten her şey sıfırlandı ama motoru standart şu anda. İnşallah on bir biraz vakit geçsin, para biriktirelim. Sonra belki bir swap yapabiliriz bir güçlü bir şeyle.
Evet. Evet, güzel olur. Ama çok güzel olmuş motorda.
Çünkü Çünkü bu motoru güçlendirmeye harcayacağım parayla komple bir motor da atılabiliyor.
Tabii.
Bakacağız ona. Burak abi sen dedin ki arabanın arkası önünden daha güzel oldu diye.
Ben arkasını daha çok beğendim.
Yani hakikaten arabanın arkası, ben de bayıldım. Şimdi bu zaten Ercan abi hediye etti bunları.
Hı hı.
Bunu Ercan abi hediye etti. Sağdakini de şans eseri buldum.
He, ayrı ayrı topladın, değil mi?
Ayrı ayrı topladım ama harika durdu.
Evet.
Spoiler'i sağ olsun Ramazan kardeşimiz Ankara'dan orijinal spoilerini bana yolladı. Bu normalde kauçuktur.
Aa. Hı hı.
Kalıbını çıkardık ve taktık.
Hmm.
Yani bu arkası acayip hava katıyor arabaya.
Çok.
Evet abi, arkası.
Bunlar Ford Orion stopları. Orijinal Fomoco.
Hmm.
Bunları da bulmak zor.
Hı hı. Tabii tabii, aynen.
Yani bin iki yüz lira falan istiyorlar tanesine şu an. Yok zaten.
Vay be. Yok.
Şimdi bizim takipçilerin gözünden kaçmaz. Egzozum arabanın orijinal, yani orijinal derken ilk buraya geldiğimizdeki egzoz, çünkü arabaya egzoz yapılacak.
Egzoz.
Headers da almıştım ama headers bir yere değdi. Komple headers'la beraber egzoz da yapacağım. Bu geçici olarak muayenede geçsin diye şu an hiç ses falan çıkmıyor. Geçici olarak koyduk. Çok güzel. Tek çıkış, böyle uzunlamasına eski stil egzoz ucu yapacağız. Mesela bunu Cenk arkadaşımız hediye etti. Fordçular çok iyi bilir Cenk Ares. Kendisinin harika Ford'ları var. Bu da orijinal Fomoco plaka lambası.
Plaka lambası.
Gerçekten bulamıyorsun şimdi bunları.
Evet evet, yok çok zor bulmak.
P P F yapıldıktan sonra buraya yazıları gelecek.
Taunus.
Taunus iki sıfır S, buraya da Ford.
iki sıfır S.
Bunun ben milimetre milimetre şeyini buldum. Kataloğunda hani ne kadar mesafesi olması gerekiyor onları buldum. Ona göre yapacağız. Böyle motoru tabii gösterelim.
Tabii motor yani ya, çok sevdim.
Sen sevdin motoru.
<laughs> Ay.
Eski arabanın raconu. Burada neyimiz var? Filtremiz var. Ekstra kalın radyatörümüz var. Onun haricinde motorumuz tamamen standart. Sadece alternatörümüz büyük. Daha büyük Bosch'un bir alternatörü var. Yine Ercan abi sağ olsun bize çok kaliteli buji kabloları verdi. Bu arabalarda ateşleme çok önemli.
Hı.
Buji ve buji kablosu Ercan abiden. Zaten şimdi arabanın ruhsat işleri bitsin. Muayene falan. Ercan abiye de gideceğiz. Onunla da bir Böyle değerlendirme yapacağız. Araba tertemiz oldu, her şeyi faal. Bu eski kasanın ızgarası. Bunlar çok kritik parçalar.
Evet.
Yani her zaman bulamazsın ve orijinal burada, hatta etikette duruyor da çıkmış. Vallahi güzel oldu ya. Çok içime sindi. Böyle gezmek istiyorum bununla. Hatta böyle bitsin geleceğim ben.
Biz de gezmek istiyoruz. <laughs> Özellikle ses sisteminden sonra.
Se- müzik dinleye dinleye geleceğim.
Aman lütfen çizmeyiniz. <laughs> Lütfen.
Çiz lütfen. Yüzük yok.
Lütfen.
<laughs> Yüzük yok.
Yüzük yok.
Bak çıkarmış. <laughs> Arkadaşlar bu yer beton. İlk şurada böyle buraya alırken hafiften bir eskiyi iade ettim.
Haydi.
Daha bununla çok gezeceğiz tabii. Daha bir sürü şeyler yapacağız. Ha, frenler. Şimdi buna ben büyük fren aldım Brembo'nun. Daha takmadık tabii. Onu aslında şöyle, eğer olur da swap yaparsak frenle birlikte yapmayı düşünüyorum. İşte ilk etapta o Brembo'lar dursun. Biraz para biriktireyim. Motora da karar verelim Serhat'la ne takacağımıza. O diyor ki abi M elli dört B otuzu yapıştır gitsin diyor. Bakalım öyle de bir şey olursa güzel olur tabii.
Bir ara kameranın arkasından gülüyordum, fark ettin mi? Proje başladığında şey diyordun. Ya yok kendi motoru yeter bilmem ne. Şimdi azıcık yürümeye yürümeye başlayınca ya zaten swap bir M elli falan gidecek gibi.
Hemen. Swap.
<laughs> Hemen gaza geldin. <laughs>
Ya zevkli abi, arkadan itiş. Zevkli.
Bir Sinan Koç atasözü der ki
Arkadan itiyorsa yapacak bir şey yok. Gidecek başka yeri yok. Çaresi yok. Projeye ilk başladığımda Taunus'u elektrikli mi yapsam acaba diyordum ama petrolhead adama da ters şimdi.
Hmm.
Elektrik.
<laughs>
<laughs> Ya ama öyle bir şeyim de var. Elektrikler çünkü acayip güçlü.
Hı hı.
Motoru alıyorsun, cuk atıyorsun. Tabii bir yirmi bin dolar da koyuyorsun içine.
Evet, evet.
Elektrikli araban oluyor abi. Belki e-garajla yaparız öyle bir şey. Böyle.
Vallahi çok güzel.
Vallahi vatana millete hayırlı olsun.
Umarım izleyicilerimiz de beğenir. <laughs> Vatana millete hayırlı olsun.
Yani ben geçen gün on beş dakika oturdum izledim. Hem böyle kusurlarına bakıyorum. Şurada şunu yaparız. Şu işte mesela dikkatli gözler kaçırmaz. Şurada boşluklar var falan. O ince ayarları yapacağız. Ama onun haricinde çizgisi falan çok güzel oldu arabanın. Kapı ayarları, yan hatları, faturası falan çok güzel. Bu şekilde arkadaşlar, buradan sonra L P G'yi iptal ettik. T S'ye gidip işte proje çiziliyor, ruhsattan düşülüyor. O işlemler var. Merak edenler vardır. Onların da ufak ufak videolarını çekeceğim. Muayene videosunu da çekeceğim ama zaten sanmıyorum ki öyle büyük bir şey yok. Çünkü zaten her şeyi sıfır topladık. Hani orijinal topladık. Ama gelecek güzel videolar, P P F kaplama, ses sistemi, sonra ufak ufak modifiyeler, yanlamalar, ilk sür ilk sürüş, ilk sürüş, yanlama, debriyaj tokatlama.
İnşallah bir gün dolaşacağız arabaya. <laughs> Biterse eğer bütün bunlar.
Biter. Bundan sonra akacağız.
<laughs>
Bundan sonra akacağız. Bu şekildeydi. Ellerinize, emeğinize sağlık hepinizin teker teker.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Emeği geçen ustalarımızın, Cemal Usta'nın, Uğur Usta'nın, Aycan Usta'nın, Fadi Usta'nın ve diğerlerinin, kaportadaki arkadaşların, boyadaki arkadaşların hepsini teker teker çok teşekkür ediyoruz. Birçok isim var yardım eden. Onlara da işte Ercan abi olsun, Cenk olsun, Ramazan olsun. Diğer arkadaşlara da tek tek çok teşekkür ederiz. Videolarımız devam edecek. Proje bitmedi.
Proje aslında şimdi başlıyor. Modifiye devam. Bütün videoları çekeceğiz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi de açın çünkü daha sık Taunus'la ilgili videolarımız gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.